Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle mavi renkli, aslında burada göründüğü biraz mor gibi görünüyor ama daha mavi, daha gök mavisi renginde güzel bir düz renk yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için sıralı bir örnek hazırladım. Tabii yazmamızı oyalamadan önce kenarlarını tığlıyoruz. Tığlamamı ikişer zincir çekerek yaptım. Şöyle yakından göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce tığlama ile ilgili püf noktalarımı istek üzerine paylaşmıştım. Faydalanmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka dört yüz altmış altı numara mavi renkli ip kullandım. Ee, yanında da Altın Başak dokuz yüz on bir numara krem rengi ip kullanacağım. İlk sırada mavi ipimi kullanacağım. İkinci sırada krem rengi ipimi kullanacağım. Oyamı yaparken de kullandığım tığım şöyle göstereyim. yirmi iki numara. Siz dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara ip de kullan, yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Güzel bir model. yedi tane zincir çekiyorum başlarken tığ battıya ipimi sabitlemeden önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra geldik. Tığ battının altından yedi zincirimizi tutturduk. Şöyle bir şey oldu. Burada hemen biraz netleştirmek istiyorum ama burada hemen devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Bir defa doladım. Buradaki yedi zincirimin üzerinde bir, iki, üç, dördüncü zincirden ipimi tutturuyorum. Üstüne yine bir, iki zincir çektim. Bir kere doladım. bir, iki, üç. Şöyle yapınca zaten ilk zincire denk geliyor arkadaşlar. İlk zincirimden iki, iki çıktım. Küçük bir trabzan daha yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doladım. Altta yaptığım trabzanımın tepesine iki, iki çıkarak bir trabzan daha yaptım. Şöyle oldu. Üstüne iki zincir daha çektim. Bir defa doladım. Burada altı zincirle dönmüştük. bir, iki, üç. Üçüncü zincirimden şöyle zincirimin tek katını almıyorum. İki katından birden geçtim, iki iki çıktım. Şöyle kafesim oluştu. Şöyle göstereyim, netleştireyim biraz.
Devamında yine aynı işlemi tekrarlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Başlarken yedi çektik. Bir tanesi uçta kaldı. Bunun için kalanı da altı tane çekiyoruz. iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Şöyle oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin diğer yüzünü döndüm. Bir defa doladım. bir, iki, üç. Üçüncü zincirden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki zincir çektim. Bir kere doladım. İlk çektiğimiz birinci zincirimizden girdim ama zincirimin tek katından girmemeye çalışıyorum. Tek kattan girersek daha sonra biraz genişliyor o ilmek. İki kat girmeye çalışın. iki iki çıktım. Şöyle oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir kere doluyorum. Alttaki trabzanımın tepesinden tutturdum. iki zincir çektim. Bir kere doladım. Altta altı tane zincirim vardı. bir, iki, üçüncü zincirden girdim. İkişer ikişer çıktım. Şöyle oldu. Yan yana ikinci kafesim olmuş oldu. İkinci yaptığımız ilk yaptığımızdan daha güzel. Her iki taraftan da tutulduğu için. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. altı tane zincirimle tığ battıda iki boşluk bırakıp üçüncü tığ battının altından tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Bir defa doladım. Tığ battıda bir, iki, üçüncü pardon sık, e, zincirimde üçüncü zincirimden girdim. iki, iki çıktım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. İlk yaptığım zincirimden giriyorum. iki, iki çıktım yine. Köşe dönüşünde altı zincir çekiyoruz. Bir kez doladım. Alttaki trabzanımın tepesinden girdim. İkişer ikişer çıktım. iki zincir çektim. Bir kere doladım. Zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincirimden girdim. İkişer ikişer çıktım. Şöyle oldu. Yine altı zincir çektim. Tığ battıdan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıya ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Bir defa doladım. bir, iki, üçüncü zincirimden ipimi tutturuyorum. iki tane zincir çekip bir defa dolayıp yine birinci zincirimden tutturuyorum. Bu şekil saydığım ve söylediğim sayılara göre giderseniz çok muntazam, hiçbiri diğerinden farklı olmaz. Çok düzgün ilerletirsiniz. Yine köşeyi döneceğiz burada da. iki, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Geldim buradaki trabzanımın tepesine. iki, iki çıktım. Yine iki zincirimi çekiyorum. Bir kere doladım. Altta yine altı zincirle dönmüştük ya, onu bir, iki, üçüncüden giriyoruz.
iki iki çıktım. Şöyle oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine tığ battıda bir, iki, üçüncüden bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir döndük. Bir defa doladım. bir, iki, üçüncü zincirden tutturuyorum. bir, iki zincir çektim. Bir kere doladım. iki, iki çıktım. altı zincir çektim. Diğer yüzünü döndüm örneğimin, bir defa doluyorum. Buradaki trabzanımın üstüne iki iki çıkarak yeni bir trabzan yaptım. Yine iki zincir çekip bir kere doladım. Alttaki altı zincirimin üçüncü zincirinden girdim, ikişer ikişer çıktım. İlk sırayı bu şekilde şöyle ilerletiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Minik minik gidiyor böyle ilk sıra. Ee, ben birazcık çoğaltayım bu ilk sırayı. Daha sonra ikinci sırayı krem rengi ipimle yapacağım. İkinci sırayı beraber yapalım. Model genel olarak kolay bir model ama ikinci sırası ilk sıradan daha da kolay olacak. Hemen hızlı bir şekilde birazcık burayı çoğaltıp dönüyorum. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde ilk sırayı dolanıyoruz. Şimdi ikinci sıra için başlayalım. İkinci sırada krem rengi ipimi kullanacağımı söylemiştim. Dilerseniz tabii ilk sırayı krem rengi, ikinci sırayı yazmanızla aynı renkte de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Geldik şöyle. Şuradaki birinci kutucuğumun kenarından ipimi sık iğne ile tutturdum. Yanına ikinci sık iğne, yanına üç. üç tane sık iğne yapıyoruz bir kutucuğa. Sonra yan tarafa yine sık iğne ile geçtim. bir, iki tane sık iğne yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Böylece başlarken ve bitirirken iki tane sık iğne yapmış olduk bu, bu kutucuk için. Hemen yan tarafa geçtim. Burada da yine bir, iki, üç tane sık iğnemizi yaptık. Arada hiçbir şey yapmadan hemen yandaki kutucuğa geçtim yine sık iğne ile. bir, iki, üç. Köşeye gelen kutucuğa geçiyorum. Yan yana iki sık iğne yaptım. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir. Kirpiğimi düğümlüyorum. Kirpiğimi düğümledikten sonra yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Yandaki kutucuğa geçiyorum. Yandaki kutucuk için her zaman kirpik yapmadığımız kutucukların sık iğne sayısı üç. iki tane yaptım. Üçüncüyü de yapıyorum.
Şöyle oldu görüntüsü, göstereyim arkadaşlar. Hemen yan tarafa arada zincir falan çekmeden yan taraftaki kafesime geçtim. üç tane sık iğnemi yaptım. Diğer köşeye gelen kutucuğa geldim. iki tane sık iğne yapıyorum yan yana. Üstüne dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kirpiğimi yine düğümledim. Yanına bir tane daha sık iğne yaptık. Diğer kutucuğumuza geçip üç tane sık iğnemizi dolduruyoruz. Şöyle yaptığım kısmı göstereyim arkadaşlar. Geri kalan kısmı da tamamlayacağım. Özellikle bittikten ve ütülendikten sonra size hiç ütüyle ilgili problem çıkarmayacak bir model oluyor. Hızlı bir şekilde kalan kısmı da tamamlayıp ütüleyip size son halini göstereceğim. Ben oyamın ikinci sırasını tamamladım. Ütüyle hafifçe düzelttim. Bittiğinde böyle görünüyor. Özellikle yeni başlayanlar kaçırmasın. Ee, yeni öğrenirken oya işlerini hepimizin yaptığı bir modeldi ama çok da güzel bir model. Özellikle sıralı oyalarda yeni kanalımda çok eksik olduğunu düşünüyorum. Bunu yeni kanalıma yüklemek için bu videoyu hazırladım. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.